Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video çekimimde size lekten back chops nasıl çıkarılır onu göstermek isterim. Şu an bu tüm lektir. Ama bel kısmı görüyorsunuz nasıl arkaki butta kalmış. Onu biz buttan ayırmak için bakın şöyle ben size göstermek istiyorum. Onun ek yeri vardır. Onu ben size nasıl ek yerinden çıkarılır onu göstermek istiyorum. Bakın şurada onun bir eki vardır. Şöyle bıçakla onun yumuşak tarafından şöyle alabiliriz. Buna da back chops, bel pirzolası denilir. Şunu biz artık arka tarafta işte tezgahımıza hazır edeceğiz. Aynen bir tane açırsam size tavuğu da göresiniz. Bakın arkadaşlar, şöyle çok leke gitmeden onun kemiğinin altından bıçağını şöyle yavaşça kaydırayım. Bak arkadaşlar, şöyle. Aynısı diğer taraftan da. Öyle yaptıktan sonra zaten o kendisini gösterir bakın. Hemen onu oradan alabiliriz. Şöyle göstereyim. Buna back chops denir. Kuzu parzolası. Aynen bir daha açmak istiyorum. Size göstereyim. Böyle de yapabilirsiniz. Kendi gider o. Bakın. Çok teşekkür ettim.